Merhabalar. Bugün sizlere vektörler konusunu anlatacağım statik dersimiz kapsamında. İkinci dersimizle birlikteyiz. Önce bir skaler büyüklük nedir onu anlatayım. Ondan sonra vektörlere, vektörel büyüklüklere, toplanmasına, çarpılmasına geçeriz. Mekanikte kullanılan en sade büyüklük skaler büyüklüktür. Sabit büyüklüktür. Her şey olabilir. Örneğin bir cismin yoğunluğu, yani iki buçuk kilogram bölü desimetre küp olabilir. Bu bir skaler büyüklüktür. Vektörel büyüklükler nedir? Bir vektör etkime noktası, doğrultusu, yönü ve şiddetiyle belirtilebilir. F, e, bir saniye, şöyle çizeyim. Üzerinde ok işareti olan bir F veya italik F şeklinde gösterilebilir. Negatif yönlü olanı oku ters yöne çevirmeyeceğiz. Aksine önüne bir eksi işaret koyacağız. Okun yönü değişmiyor. Soldan sağa doğru her zaman negatif yönlü olan vektörlerde eksi F şeklinde gösterilebilir. Bir vektörü tanımlayabilmek için başlangıç noktasını, yani etkime noktasını, doğrultusunu, yönünü ve şiddetini bilmemiz gerekiyor. Bunlardan biri eksik olursa o vektörü biz aslında tanımlayamıyoruz. Örneğin bir insanın kendi ağırlığı bir kuvvet olarak düşünülürse bu kuvvetin yönü dünyanın merkezine doğru, etkime noktası ise insanın ağırlık merkezi olarak kabul edilebilir. Yön dünyanın merkezine doğru olduysa doğrultu doğru özür dilerim. Yön dünyanın merkezine doğruysa doğrultusu da dünyanın merkezinden bizi kesip çıkacak şekilde, gökyüzüne çıkacak şekilde olur. Doğrultu da o yönde olur. İşte şiddeti de insanın ağırlığı kadar diye tanımlayabiliriz aslında biz bunu. Üç boyutlu kartezyen koordinat eksen takımında bir F vektörünü nasıl e, tanımlayabiliriz? Bu kartezyen koordinat sistemi nedir? Aslında ona bakmak gerekiyor. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız kolumuzu sağa çevirip X yönü, önümüze uzatıp Y yönü ve yukarı uzatıp Z yönü olarak belirtmiştik. Bir önceki dersimizi dinlemeyen varsa önce geçsin orada görsellerle anlattığımız şekliyle bunu bir izlesin. Ondan sonra bu konu daha anlaşılabilir olacaktır. Çünkü tahtada, ekranda gördüğümüz gibi X ve Y'yi çizdiğimizde Y'nin e, yukarı yönlü olarak gösterebiliyoruz. Ama masa üzerinde X, Y'yi çizdiğimizde aslında tam olarak onu doğru şekliyle orada görmüş oluyoruz. X ve Y yere paralel, Z yükseklik yere dik şekliyle uzanan bir e, yöndür. Kartezyen koordinat sisteminde de mesela F vektörünü F X I, F Y J ve F Z K şeklinde gösterebiliriz. F vektörünü tamam, X, X de tamam da bu I ne? J ne? K ne? Bunlar nereden geldi? Biz daha önce böyle bir şey görmedik diyebilirsiniz. Aslında burada I, X'i tanımlayan birim. Neticede F X yerine bir sonraki örnekte, biraz sonra örneklerimizde göreceksiniz, beş diyeceğiz. beş i yani X'in tanımlayabilmek için oraya koyduğumuz bir e, ifade. O i'yi gördüğümüzde diyeceğiz ki ha bu X doğrultusundaki kuvveti tanımlıyor. J de Y doğrultusundaki kuvveti tanımlıyor. Burada K da doğal olarak Z doğrultusundaki kuvveti tanımlıyor. Bunları görebilmek için I J K koyduk. F X'in, F Y'nin ve F Z'nin hangisini getirip kullanacaksak onu koymuş olduk. İ'yi X'e bağladık, J'yi Y'ye bağladık, Z'yi de K'ya bağlamış olduk. F aslında kök içerisinde de gösterilebilir. F'in kartezyen koordinat sistemindeki bileşimini, bileşimi kök içerisinde F X'in karesi artı F Y'nin karesi artı F Z'nin karesi olarak e, işlemini gösterebiliriz. Dediğim gibi burada F X, F Y, F Z F'in X, Y, Z eksenleri üzerindeki bileşenleridir aslında. Mesela şurada bir örneğimizde görebiliriz. Y doğrultusu ve Z doğrultusunu vermişiz. Z doğrultusu burada yükseklik, Y yere paralel, X'in diki. X'e dik olan e, koordinat doğrultusundaki sistem, koordinat sistemdeki doğrultudur. Bu ikisinin bileşimi F Y, F Z şeklinde görecek olursak bileşim F'tir. F eşittir F Y artı F Z. X sıfır kabul edilmiştir. X verilmediği için sıfırdır. Zaten sıfırla bir şey çarparsanız sıfır olacağı için buraya etki etmemiştir. Bunu iki boyutlu olarak vermiş olduk. Ee, devam edelim. Takıldığınız yerleri yazınız, cevaplayacağım. Vektörler dörde ayrılır. Nelerdir? Serbest vektör, kayan vektör, sabit vektör ve birim vektör. Tanımlamalarını yapalım. Serbest vektör yönü ve şiddeti korunmak şartıyla uzayda serbestçe hareket ettirilebilen vektördür. <coughs> Uzay neydi? Biz hep uzay diye düşündüğümüzde dünyanın dışındaki boşluğu düşünüyoruz ama öyle değil. Dünya da uzayda olduğundan dolayı uzay aslında bir, iki veya üç boyutlu olabilen geometrik bir bölge diye tanımlamıştık hatırlarsanız. İşte uzayda serbest hareket ettirilebilen vektöre serbest vektör denir. A noktasından alırım. Yönünü ve şiddetini korumak şartıyla B noktasına götürürüm. Kayan vektör nedir? Aynı doğrultu üzerinde olmak şartıyla pardon, aynı doğrultu üzerinde olmak şartıyla istenilen noktaya uygulanabilir bir vektördür. Statikteki vektörler aslında bizim hepsi kayan vektörlerimizdir. E, hatta şurada çizerek göstereyim. Buraya çizmemişim kağıdıma. Sınıfta daha doğrusu anlatıyordum. Buraya çizmeyi de unuttum. Şöyle göstereyim serbest vektörü. Mesela serbest vektör A noktasından B noktasına gidiyor. Şimdi ben bu vektörü aldım ve taşıdım. Nereye götürdüm? Buraya götürdüm. Yönünü, biraz uzun oldu. Yönünü ve doğrultusunu, yönünü ve şiddetini değiştirmedim. Serbest vektör taşınabilir. Kayan vektör de aynı doğrultu üzerinde olacak. Şöyle bir doğrultusunu çizelim. Daha sonra buraya bir vektör çizelim. Güzel de çizemiyorum ha mouse'la. Mouse'la zor oluyor. Neyse şöyle idare edin artık. Buradaki vektörü biz A noktasından, şöyle şuradaki A noktasından yönü ve e, şiddet doğrultusu, şiddeti değiştirmeden kaydırabiliriz. Yani ha bu A noktasını burada çekmişim, ha buradan tutmuşum, itmişim. Aynı doğrultu üzerinde olduğu sürece fark etmiyor. İstenilen noktaya uygulanabilir. Şöyle düşünebiliriz basitçe. Bir insanı ha kollarından tutmuşsunuz, kendinize doğru çekmişsiniz, ha da veya sırtından tutup aynı şiddette ileriye doğru itmişsiniz. Bunlar e, örnek olabilir. Sabit vektör nedir? Uygulama noktası sabit. A noktasında bir vektör var. Bu uygulama noktası değişmiyor. Oradan tutup farklı yönlere olabilir. E, farklı yönlere uygulanabilen, farklı yönlere doğru çekilebilen, götürülebilen vektörlere sabit vektör denir. Birim vektör nedir? Yani lambdası bir olan, boyu bir birim olan vektördür. Demiştik ya, vektörler e, şiddetleri, yönleri ve doğrultuları göz önünde bulundurulan kuvvetlerdir. Burada boyu bir birim olan vektöre biz birim vektör diyoruz.
Vektörel işlemlerden biraz bahsetmek istiyorum. Mesela statikte bütün işlemler vektörel olarak hesaplanmasına rağmen bu yöntem genelde üç boyutlu problemlerin çözümünde kullanılabilir. Toplama çıkarma yapılabilir. Ee, üç farklı şekilde biz toplama çıkarma yapabiliyoruz. Paralel kenar prensibini uygulayabiliriz. Paralel kenar prensibinde A noktasına uygulanan, A noktasındaki cisme, parçacığa uygulanan F bir ve F iki vektörlerimiz var. Bu F bir ve F iki vektörünü biz toplayacağız. F ikinin boyu kadar üstte aynı doğrultuda bir çizgi çiziyoruz. Sonra F birin boyu kadar sağda aynı doğrultuda bir çizgi çiziyoruz ve kesişim noktasını başlangıç noktasıyla birleştirerek bir R bileşkesini elde ediyoruz. Burada R eşittir F bir artı F iki. Peki çıkartma nasıl olur? Şimdi F bir kuvvetimiz aynı, F iki kuvvetimiz de eksi F iki olduğunda yönü değişiyor. Doğrultusu, şiddeti değişmiyor ama F iki eksi F iki olduğunda yönünü değiştiriyoruz. Aynı doğrultu üzerinde biz yönünü değiştiriyoruz. Burada B noktasını diyelim. Burada B noktasındaki F bir kuvveti ve F bir ve F iki kuvvetlerimiz var. F ikinin boyunda aynı paralelinde F birin ucundan itibaren bir çizgi çiziyoruz. Sonra F bir boyunda F ikinin ucundan itibaren bir çizgi daha çiziyoruz. Sonra kesişim noktalarını birleştiriyoruz. Bu da Q vektörü olsun. Q vektörü de F bir eksi F iki şeklinde tanımlanabiliyor. Ee, devam edelim. Sonra başka bir prensibi daha uygulayabiliriz. Üçgen prensibi uygulanabilir. Mesela gene bir A noktası olsun. A'yı yazmamışım. F bir ve F iki vektörleri var. Aslında şunu kullansam daha güzel olacak. F bir ve F iki vektörleri var. Biz bu F ikiyi yerinden alıp hop yukarıya taşıyoruz. F birin ucuna koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Başlangıç ve bitiş noktasını birleştirip R bileşkesini buluyoruz. R bileşke kuvveti F bir artı F iki şeklinde gösterilebilir.
Yani F ikiyi taşıyıp F birin ucuna koyduğumuzda başlangıç ve bitiş noktasını birleştirerek bileşke kuvveti bulabiliyoruz. Toplama işlemini yapmış oluyoruz. F ikinin önüne eksi koyarsak eksi F iki olur. Yönü değişir, sola doğru olur. Mesela ne olur? Şöyle düşünelim. F bir eksi F iki sonra birleştiririz R. Bu da F bir eksi F iki şeklinde tanımlanabilir. Bir de kartezyen koordinat eksen takımında bileşenlerine ayrılmış kuvvetlerin toplanması var. Hani demiştik ya X, Y ve Z'lerden oluşur. Y ve Z'si sıfırsa X tamamen F X'tir. F eşittir F X'tir. İşte Y ve X sıfırsa F eşittir F Z'dir. Demiştik, bahsetmiştik bunlardan. I, J ve K'nın X, Y ve Z doğrultusuna sırasıyla X, Y ve Z ve X, Y ve Z doğrultularına ait birer tanımlama için konulmuş ifadeler olduğunu söylemiştik. Şimdi buradaki toplama işlemlerinde A ve B gibi iki vektörü topladığımızda bizim aslında bir C vektörü elde etmiş oluyoruz. C vektörü de şöyle tanımlayabiliriz. A'nın hani e, A vektörünü tanımlarken dedik ya A X, A Y ve A Z'den oluşur. B'de B vektörü de B X, B Y ve B Z'den oluşur demiştik ya. Heh, işte bu A ile B'yi topladığımızda her bir birimi kendi içinde topluyoruz. Yani A X artı B X çarpı I. I dediğimiz burada X'i tanımlıyor sadece. A Y artı B Y çarpı J. J de Y doğrultusunu tanımlıyor. A Z artı B Z çarpı K. K da burada Z doğrultusunda olduğunu tanımlıyor. Hocam her seferinde yazacağız mı bunu? Şimdi anlatırken yazıyorum ama biraz sonra göreceksiniz. Mesela şurada yedi demişiz. yedi ne? I. İ'yi gördüğümüzde hah, anlayacağız bu X. beş J. Hah, bu Y. Anlatabildim mi? Onun için bunlar önemli. Ee, Kartezyen koordinat sisteminde toplama işlemini yaparken işte hem şöyle gösterebiliriz. A cinsinden A ile B'yi toplayabilir şekilde gösteririz. Hem de böyle gösterebiliriz. Bir örnekle tanımlayalım. Örnekte açıklayıcı olacaktır. Ee, iki boyutlu F bir yedi y artı beş y, F iki eksi iki y artı üç y kuvvetleri için F bir artı F iki ve F bir eksi F iki işlemlerini istemişiz. Toplama işlemi ve çıkarma işlemi. Hepimizin ilkokul birinci sınıftan itibaren yaptığı işlemi önüne I, J koyduğumuzda yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz ona bakacağız. I, X'i tanımlıyordu, J, Y'yi tanımlıyor demiştik. Toplama işlemini yazdığımızda yedi i artı beş y artı eksi iki i artı üç y parantez içerisinde yazıyoruz. Daha sonra parantezi açıyoruz. Aradaki fark ne? Şuradaki artı işaret var ya. Biraz sonra eksi olursa eksilerle artıları çarpacağız. İşareti değiştireceğiz. Bizim tek farkımız burada işlemi unutmadan, e, şaşırmadan yapabil-, yapabilir olmamız. yedi i artı beş y artı olduğu için buradaki işaret ortada artı olduğu için F ikinin eksi iki i değişmez. Aynısını gelir buraya koyulur. Eksi iki artı üç y, yedi i artı eksi iki i, yedi i eksi iki, yani i'lerle i'leri toplarız. Önündeki işaret eksi olduğu için çıkarırız. beş i yapar. Sonra j'lerle j'leri kendi aralarında toplarız. Artı sekiz j yapar. Bu kadar basit. Yani hepimizin bildiği gibi elmalarla elmaları toplayacağız. Armutlarla armutları toplayacağız. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Yani artık <laughs> anlatılabilecek en basit şekliyle anlatıyorum. İ'ler X'leri tanımlıyor, J'ler Y'leri, K'lar da Z'leri tanımlıyor. Toplama işlemi yaparken i'leri kendi aralarında, J'leri kendi aralarında, K'ları da kendi aralarında toplayıp çıkarmasını yapacağız. F iki, e, F bir eksi F ikiye bakalım. Tam çizgiler de yerine geldi. Güzel. Dediğimiz gibi parantez içerisinde yazıyoruz. Parantez içerisinde sonra parantezi açıyoruz. Önündeki işarete bakalım. F ikinin önündeki işaret eksi olduğu için eksi iki i çarpı eksi olduğu için eksi ile eksi birbirini artı yapar. Artı iki i olur. Sonra artı üç j ama önünde eksi olduğu için ne olur? Eksi üç j. Parantezi açtıktan sonra yazıyoruz. İ'lerle i'leri topluyoruz. dokuz i yapar. Sonra j'lerle j'leri topluyoruz. beş j eksi üç j iki j yapar.
E, dokuz i artı üç j şeklinde de F bir eksi F ikiyi göstermiş oluruz. Buradaki dikkat etmemiz gereken kısım, soru bizden ne istemiş? Her zaman F bir artı F iki istemeyecek. F bir eksi F iki istemeyecek. Belki de F iki eksi F bir isteyecek. O zaman ne yapacaksınız? O zaman da F ikiyi buraya yazacaksınız. F biri buraya yazacaksınız. F birin önünde eksi işaret olduğu için F birin önünde eksi işaret olduğu için F birdeki değerleri eksiyle çarpacaksınız. Soruyu o şekilde de tekrar çözebilirsiniz. Hadi bu da size ödev olsun. Bu bir, bir, iki, üç ve dört. Hepsinin işaretlerini değiştirip tekrar bir yazın. Bakalım yapabiliyor musunuz? Başka bir örneğimiz var. üç boyutlu bir örnek daha çözelim. F bir iki i artı beş j eksi sekiz k. X olan, X doğrultusunda olan bileşkesinin e, bileşke kuvveti iki, Y doğrultusunda olan bileşke kuvvet beş, Z doğrultusunda olan bileşke kuvvet eksi sekiz. Sonra bunları F iki ile başka bir kuvvetimiz var. F ikinin de I doğrultusu yani X doğrultusunda olanı eksi dört, Y doğrultusunda olanı yedi, Z doğrultusunda olan da üç. Bunları ne yapacağız? Önce toplayacağız, sonra çıkaracağız. Toplama işlemi yapmadan önce parantez içinde yazıyoruz. Sonra parantezi kaldırıyoruz. Önündeki işaret artı olduğu için F ikiyi aynı olduğu gibi yazıyoruz. Sonra i'lerle i'leri, j'lerle j'leri, k'larla da k'ları topladığımızda sonucu bize vermiş oluyor. Çıkarma işleminde de aynı şekilde parantez içinde yazıyoruz. Parantezi açarken önündeki işaret eksi olduğu için bu eksiyi parantez içerisine dağıtıp hepsinin işaretini tersine koyuyoruz. Yani artı dört i yapıyor eksi ile eksiyi çarptığımızda. Eksi ile artıyı çarptığımızda eksi yedi j yapıyor. Eksi ile gene artıyı çarptığımızda eksi üç k yapıyor. Burada dediğim gibi F bir artı F ikiyi de gene i'lerle i'leri, j'lerle j'leri, k'larla da k'ları yaptığımızda, toplayıp çıkardığımızda F bir artı F ikinin, özür dilerim, F bir eksi F ikinin de değerini bulmuş oluyoruz.
E, toplama ve çıkarma işlemi bu şekilde. Çarpım işleminden kısaca bahsedip geçmek istiyorum. E, vektörel çarpımlarda skalerle çarpımı. Skaler ne demiştik? Bir büyüklüktür. En sade büyüklük skaler bir büyüklük demiştik. A vektörünü C skaler büyüklüğüyle çarptığımızda bir B vektörü elde etmemiz gerekiyor. B vektöründe de C çarpı A. Yani her A, A, A şöyle söyleyeyim. A vektörünü X, Y ve Z şeklinde bileşenlerini ayırırsak eğer, kartezyen koordinat sistemindeki bileşenlerini ayıracak olursak eğer, her bir bölümünü ne yapacağız? C skaler büyüklüğüyle çarpacağız. Sadece vektörü kendisiyle de çarpıp gösterebiliriz. Ama her bir büyüklüğünü kendi bileşeniyle de çarpıp gösterebiliriz. C artı D çarpı A şeklinde bir gösterim olursa buradaki çarpımda e, matematiksel işlem yapıyoruz. Paranteze dağıtıyoruz. Vektörü paranteze dağıtıyoruz. Ne yapıyoruz burada? C çarpı A artı, yani bununla bunu, bununla bunu çarpıyoruz. Artı D çarpı A şeklinde gösterebiliriz. Ayrıca e, bir skaleri A ve B vektörleri, vektörleriyle de ayrı ayrı çarpacak olursak C çarpı A artı B şeklinde C A çarpı özür dilerim, C çarpı A artı C çarpı B şeklinde de gösterebiliriz. Gene paranteze dağıtmış oluyoruz. Matematik her zaman geçerlidir. Matematikteki işlemlerimizi kullanacağız. İki vektörün skaler çarpımını nasıl yapıyoruz? İki vektörün skaler çarpımında da A vektörünü A X, A Y, A Z şeklinde bileşenlerine ayırıyoruz. B vektörünü de B X, B Y, B Z şeklinde skaler e, bileşenlerine ayırıyoruz. O zaman A çarpı B'yi yaptığımızda X ile X'i, Y ile Y'yi, Z ile Z'yi çarpıp birbirleriyle topluyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. A çarpı B eşittir B çarpı A. Vektörlerde de değişim, çarpım işleminde değişim yapılabilir. Vektörlere çarparken e, o kuralın adı neydi unuttum. Yer değiştirebilirler. A çarpı B eşittir B çarpı A'dır. iki A vektörünü çarptığımızda mutlak A kare olur. İkisi eksi ise çarpımları artı olur. Artıysa zaten çarpımları artı olur. Ee, bunun gibi bu dersimizde buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.